Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir pazar günü ve güzel bir video sizlerle olacak. Gen yükseltme videosunu çok istiyordunuz. Bugün işte o video, gen yükseltme videosu şu an sizlerle. Hatta şöyle bir ufak bir info da vereyim. Şu kamerayı da ayarlayamadım. Şöyle ufak bir info vereyim size. İlk 100 gen oyuncuyu pazardan transfer etmek için girişimlerde bulunduk. Bakalım bu video inşallah yetişir. Gen yükseltmemize de yetişir. Size çok süper olur ki bakalım kaç gen olacağız. Şu an ana hesaptayım. Ana hesapta olmamızın sebebi hemen 3000 cevherlik paketi mağazadan açmak. Ondan sonra gen yükseltmesi yapacağımız hesaba geçeceğiz. Lütfen bize destek olmak için videoya hoşunuza gidiyorsa tabii ki like atmayı unutmayın. Instagram'dan da bizi takip ederseniz çok güzel içeriklerimiz var orada da. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Şu an geldik buraya abi. Günlük destelerden 93'ün üstünde bir şey çıkaramadık. Ana hesaba bir kere hiçbir şey çıkmıyor abi. Yani oyundan soğudum. Ana hesap yüzünden oyundan soğudum. Allah'tan iki hesap açmışım ki ikinci hesap bir şeyler yapıyor. Ve geldik. 93 genin üstüne bakalım çıkacağız mı? Hadi maksimum 94 geliyor. Yani öyle aham şaham bir şeyler gelmiyor. Bakalım neler olacak. Bugün şansımız var mı? Tamam, babalar geliyor gibi gözüküyor. Ama bu baba nasıl bir baba? Nasıl bir baba gelecek acaba? Tots'u yakaladık. Tamam, Tots Brezilyalı. Meo. Fenerbahçe. Yapma be. Yok abi, geçmiyor. Söylüyorum sana, inanmıyorsun bana ya. 93'ün üstüne çıkamadım diyorum. Kızıyorsunuz. Allah Allah. Ana hesaba geçelim. Yani artık yeni ana hesap. Geldik yeni ana hesabımıza. Artık gen yükseltme olayı başlıyor. Bakalım bu gen yükseltmede bu takım ne hale gelecek? Bu arada pazarda ne teklif verdim onu göstereyim size. Çok fazla böyle meraklandırmadan sizi. Şimdi emirler kısmına girdiğiniz zaman şöyle görüyorsunuz. 140 milyona 100 genlik Zanetti istedim. Bakalım gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama inşallah gelirse çok güzel olur. Çünkü takımdaki en zayıf yer Zanetti'nin olduğu bölge. Yani sağ bek tarafı çok kötü. Şu ana kadar hiçbir oyuncu yok. Ha, belki vardır. Şöyle bir takıma bir girelim. Yavaştan takımı bir toparlamaya çalışalım. İlk olarak sağ beke bakalım. Ping Pong oyunun başından beri aynı adamla oynuyorum. Ve değiştir dediğim zaman bakalım onun genine yakın yok abi. Gördüğünüz gibi yok. En yüksek genli 10. Yani başka yok. Buraya kesinlikle yani Zanetti'yi transfer etmem gerekiyor.
Stoper mevkine gelelim. Carvalho var. Carvalho'dan daha yüksek mevkide bir adam var mı? Yok şu an. Öyle gözüküyor. Yok yani. Aynı mevkide bir seçik var. O da galiba geçen gelmişti. Carvalho'nun zaten antrenman olayısıyla birazcık daha iyi ama diğer adamı kullanırsam sanki biraz daha hızlı olur. Bunu tamamen size bırakacağım. Yani hangisini kullansam daha iyi olur. Hummels biliyorsunuz Dortmund finali yükselmesiyle 95 gene geldi. 95 gen olduğu için adamı da derece yükseltelim. Bir tane daha var bende. Hemen Hummels'ı şöyle 96 gen yapalım. Hemen başlıyoruz yani, bak böyle yükseltmelerle falan başlıyoruz. 96 gene çıkardık Hummels'ı. Hatta buna bir tane Mascherano daha kullanıp 97 gende uzun süre kullanabilirim gibi hissediyorum. Şunun defansif özelliklerini birazcık arttıralım. Ki zaten çok yüksek. Ama arttırmakta fayda var. Şöyle hemen geçiyorum. Hatta bir tane daha Mascherano, bunu harcamaya değer mi? Çok Mascherano var bu takımda ama ben satılmayan oyunculara Mascherano harcamayı pek önermiyorum. O yüzden şu an onu es geçtim Mascherano'yu ama yorumlarda belirtirseniz yani bence harcamalısın diyen olursa tabii ki Hummels'ı 97 seviyesine doğru çıkarabiliriz ama şu an 96 ve 2 antrenman seviyesiyle de bayağı iş yapacak gibi. Sol beke gelelim. Bu da bize paketten çıkmıştı. Bakalım başka bir sol bek mevkimiz var mı? 94'ten başka yok. Madsen var ama onun da herhangi bir başka özelliği yok. O yüzden Davids'i bu şekilde bırakacağız. Antrenmanlarını yükseltelim. Güçlendirelim kendisini. Bu şekilde 94 gende kalsın. Daha sonra belki şansımız yerine gider. Bir şey olur. Bir şekilde yaparız. Şimdi Vitinha var. Vitinha'nın max seviyesi bu. Bir tane daha var elimde. İki tane olursa 95 yapabilirim. Bakalım onun yerine kim var takımda? Vitinha'nın yerine Rice var. Rice bize bedavadan çıkmıştı. Çok da iyi oldu bence. Vitinha'nın yerine Rice aldım. Bak Rice'a, gerçi Rice da satılamayan oyuncu. Yani buna da basmalı mıyız? Basmamalı mıyız? Ya tamamen size bırakıyorum yine. Bunların kararını siz vereceksiniz. Bir sonraki bölümde gen yükselterek bir şeyler yapabiliriz. Şimdi diğer olaya geldim. Burada da Odegaard çıkmıştı bana. Onu da hemen oyunun ilk kartından, yani hediye kartı bu Bellingham. Hala beni buraya kadar taşıması çok iyi oldu. Yalnız yaptığımız transferlere rağmen hala Yükselmiyor abi. Genimiz yükselmiyor. İlginç bir şekilde. Şöyle bir taktik var. Hala bunda işe yarıyor mu? Sağ bek 92. Sol bekte var mı acaba pozisyon? Gene bakalım. Sol kanat, sağ kanat, stoper. Yok abi. Hani dedim bir sol bek falan bulsam oraya koysam. Şunu bir koyayım bakayım. 93'lük sol beki koydum. Yine aynı mı kalacak? Yok, düşüyor. Değiştirmişler onu. Eskiden sağ bekle sol beki falan değiştirdiğin zaman geçen seneki oyunda pek bir şey fark etmiyordu. Ama burada artık fark ediyor. Neyse, bu yeni Ponk'u koyalım ya. Yeni Ponk'u koyalım. Sıkıntı şu an gen yükseltme videosu dedik. Abi ne adamları çıkardık, genimiz yükselmiyor ya. Neden böyle oldu ben hala akıl erdiremedim. Barnes'ın yerine Diaz'ı bir deneyelim. Diaz sanki hız olsun, işte kısa paslar falan çok önemli değil. Hız, dribbling, şutlar aynı. Diaz'ı koyacağız abi. Diaz sanki daha bir tık daha iyi gibi geldi bana. Nani de var yedekte. Garnacho'yu da gördüm sanki orada. Ama neden benim takımımın geni yükselmiyor? Yani herhalde Pong takımı çok fazla üzdü gibi geliyor bana ya. Çünkü bayağı oyuncu değiştirdik. Yani bu 95, 96 yaptık. 94'ü 95 yaptık. 94'ü 98 yaptık. Şunu bir değiştirelim. Var mı onun yerine bir adam? Bunu da iki gen yükseltip Saka'yı koyuyorum. İki gen yükselttim. Saka'yı koydum. 91 gen mi ya? Sadece bir gen mi ya? Şu oyuncu muhabbetine sadece bir gen mi yükselttin beni ya? Çok ayıp ediyorsun oyun ama ya. Vallahi çok ayıp ediyorsun. Ben böyle bir şeyi kabul etmem mümkün değil yani. Neden böyle yaptın ya? Şimdi menüye geçiyorum. Bakıyorum şey geliyor. Zanetti. Tak! 98 ya da 98 gen olması lazım ya bu takımın. Ya ben öyle düşünüyorum. Oblak'ın yerine bir adam var mı? Kaleci var mı? Yok abi. Kalecimiz yok Oblak'ın yerine. Forvet'te bir adam var mı? Bu arada elimden gelen takası falan yapacağım. Paketi falan açacağım. Bakalım ne olacak abi. 96'lık iki adam var. Bu da büyük ihtimalle 96'lıktı. 95 yaptık. Bundaki tek sıkıntı beceri hareketlerinin kötü olması.
Beceri hareketleri gerçekten çok kötü ya. Bunun da gerçi beceri hareketleri kötü. Ya düzgün bir forvete ihtiyacım var. Çünkü beceri hareketinin 3 olması beni çok mağdur ediyor. Şu an 97 gen olduk. Ama bu takımın hakkı bence 97 gen değil abi. Net bir şekilde size bunu söyleyebilirim. Muhtemelen transferi yaptığımız zaman 97'nin üstüne çıkacağız gibi gözüküyor. Şimdi mağazaya bir gidelim. Öncelikle mağazadan şu günlük listeyi açalım. Ana hesaba 93'ün üstüne bir adam çıkmıyordu. Şimdi şuna bir girelim. Avrupa'ya geldik. Bak sol bek 98. Anam Ronaldo var. Sağ bek Pong. Abi düşünsene Pong geliyor ya. 140 milyon cebimde kalır ha. Pong gelirse. Öyle bir güzellik olur mu ya? Gelir mi abi bunlardan bir tanesi bana? Şöyle bir deneyeceğim abi. Bu hesabın şansına güveniyorum. Bu hesabın şansına ben çok güveniyorum. Bir sağ bek. Pong. Nokta atışı. Okeydeki joker gibi. Okey taş gibi. Ara taş gibi. Hadi bir Pong. Kaleci gel. Sol. Ya Fenerbahçe. Fenerbahçe abi benim bitirdi ya. Yani ilk açtık Fred geldi. Şimdi açtık Tadic geldi. Tamam çok güzel. Fenerbahçe kadrosu kurup oyun oynamak için keyifli ama yani şu an ihtiyacımız yoktu ya. Ya belki daha sonra alabilirdik. Kötü oldu ya. Çok kötü oldu ya. Vallahi çok kötü oldu ha. Hiç hoşuma gitmedi. Hiç benim. Hiç hoşuma gitmedi. Belki arkadaşlar şunu size söyleyeyim. Bu videoya 300 like gelirse bir sonraki videoda şu 96'lık paketi açıp bir şansımızı tekrardan deneyebiliriz. O yüzden videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayalım. Hatırlatalım size. Şimdi bir takaslara bir gidelim. Bu gen yükseltme videosu oldu ama değişik bir gen yükseltme videosu oldu. Çok da yükselmedi. 91 gen yükseltebildim sadece. Ama bir transferle çok daha ileri gidebilir. Şimdi takaslar kısmına gidiyorum. Buradan 94 takası yapacağım. 94-99 takasını yapmak istiyorum. 1, 2, 3. Bunları kullanmıyorum. Bunları kullanmıyorum. Kullanmadığım için şöyle, hadi be. Çıkacak oyuncular belli mi? Abi yine Alman'a geldik. Yine aynı oyuncuları verebiliyor. Aynı oyuncuların çıkma ihtimali var. Yani bana buradan en yarayacak adam, yani Ronaldo'yu hepimiz istiyoruz. Tamam bak, Ronaldo'yu hepimiz istiyoruz. Sıkıntı yok. Ronaldo gelsin. Ronaldo'nun haricinde Müller işimize yarayabilir. Tots ikonlar gelecekmiş. Müller olabilir. Ama abicim nokta atışı bana buradan Pong çok uyar ya. Bir Ronaldo bir Pong, ikisinden biri. Ama hangisi? Başlıyorum o zaman.
Abi şanslı ol be Şoti. Şoti çıkar bu sefer be. Bir kere istediğini çıkar be Şoti. Şanslı ol bir kere be. Bir kere şans yüzümüze gülsün be. Bir Ronaldo alalım be. Olmazsa Ponku ver be. Ronaldo be. Alman. İkon da değil mi o? Olmuyor abi ya. Olmuyor ya. Olmuyor ya. İstediğim mevki adam çıkmadı. Allah'tan 3 tane verdi. Bu ne anlama geliyor? Bir kere daha takas yapabilirim. Bir kere daha takas yapabilirim. Ama gelen adamları ben göremedim ya. Bir dakika, bir gelen adamlar 94 iken hiçbiri bana uymuyor mu? Bakayım. 94'lüklere bakalım. Meo stoper, sol bek. Meo, Meo. Evet, hepsi Meo gelmiş abi ya. Of. Hani dedim belki aradan bir tanesi yanlışlıkla şaşırır maşırır bir şeyler olur filan. Belki dedim düzelir ama yok, öyle bir şey de yok abi. Öyle bir şey de yok. Tekrardan gelelim Tots'a. Tamam, bunu yarın yine yapacağız. Şunu mu yapabilir miyiz? 90-93 iken ne istiyordu bu? 6 tane oyuncu istiyordu. Tamam var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğerlerini parayla aldık artık. Artık şunu koyalım. Hatta bu daha pahalıymış. Bunu koyalım. Bunu da bir deneyelim. Hadi be. Hadi be oğlum be. Hadi be, yapma artık. Gel gül yüzümüze bir şeyler çıkart. Yap bize ya. Hadi be kardeşim be. Hadi be oğlum. Zorla mı çıkartacağız sana bak. Allah Allah ya. Yine Alman. Almanlar çok sevdi beni bugün. Alman dün. Aynı adam nasıl olur oğlum ya? Aynı adam. Arda arda bir insana nasıl gelir ya? Ya kedi olalı bir fare yakalayamıyorum ben ya. Aynen Milinkovic Savic de geldi. Yok, burada da olmadı. Şuradan. Abi bir bakmam lazım. Bir bakmam lazım. Şunu da yapmaya çalışacağım. 94 gün. Tamam, 1, 2. Totsları koymak istemiyorum. 3. Totsları koymayacağım. Onlar bana yarayacak çünkü. Tamam, zaten 3 tane istiyordu. Üçünü de koydum. 90 gen var elimde ama bedavaları bir koyalım öncelikle. Belki yarın öbür gün diğerlerini satabiliriz. Yani bu sefer olsun. Bu sefer olsun. Bak bu yine biraz para ediyormuş. Gerçi ben çok parayla uğraşmıyorum artık. Abi 500 ediyor ama ya. Şu beleş. Şu beleşleri koyduk. Şöyle bir devam edelim. Takası yapalım. Yani bu benim artık son şansım herhalde ya. Yani son yani. Bu son şansım ya.
Ya hepsinden de en kötüsü ve aynı adamın haricinde başka bir şey çıkabilir yani. O kadar da şanssız olmayabilirim yani. Değil mi? Öyle miyim ben? Tamam şanssız adamım. Ama bu sefer şansım kırılsın. İyi bir şey gelsin artık. Hadi be oğlum be, iyi bir şey artık ya. Hiç ümidim yok. Olmuyor abi. Ya bu şoti ne yaparsa yapsın olmuyor. İki tane geldi. En azından bunu diğer takasta kullanacağım. Gelmiyor abi. Ben ne yapayım yani? Ne yapayım? Olmuyor. Şeytan diyor bir de şundan aç diyor ya. 90'lık oyuncu ki bunları TOTS'a çeviriyorsunuz. Yani diğer takasları yapmak için. Ama hadi bununla da uğraşmayacağım ya. Olmazsa olmasın. Ne yapayım, olmuyor arkadaşlar. Denedim işte. Yani elimden geleni yaptım. Yani artık değişik bir gen yükseltme oldu ama umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşuna gidiyorsa da like atıp abone olarak destek olmayı unutma. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kal.